Kaunos Ören'indeki kazılar bin dokuz yüz altmış altı yılında başladı ki iki bin yirmi iki elli altı yılı geride bıraktık. iki bin yirmi iki yılında özellikle hem kazı hem de restorasyon alanında çalışmalara, e, başladık. Özellikle Muğla Valiliği'nin desteğiyle Kaunos Tiyatrosu'nun analemma duvarının hasarlı bölge ve hasarlı bölge iki olarak nitelendirdiğimiz alanların restorasyon çalışmaları, e, devam etmekte. Dolayısıyla bölgeye, e, çeşitli etkinliklerin yapılabileceği güzel bir alan kazandırma hedefindeyiz. Kaunos, arkeolojiye katmış olduğu ilklerle ön plana çıkan bir ören yeri. Arkeoloji sevdalılarını ve kültür düşkünlerini Kaunos'a davet ediyor. Onları ağırlamaktan, e, şeref duyacağımızı belirtmek istiyorum.